altmış beş yıl önce doğdu bizim Uğur'umuz. Bu toprakların bir parçasıydı o. Tıpkı bizim gibi. Heyecanımız her geçen gün büyüyordu. Adım adım izledik attığı her adımı. Gözümüzü hiç ayırmadık. O gelişip değiştikçe umut doldu yüreğimiz. Umutlarımızla birlikte yola çıktı ve ilk bayilerimizle tanıştı. O kadar hızlı büyüdü ki kısa sürede teknoloji devi Almanya'ya ulaştı şöhreti. Ardından Türkiye'nin ilk derin dondurucusunu üretmeyi başardı. Ve dünya devi olmak için artık hazırdı. Şimdi tam yüz kırk altı ülkede. Gösterdiğimiz birlik ve beraberlikle bu toprakların gururu olan bizim Uğur'umuz, dünya devi markaların da uğuru. Her yeni güne daha büyük hedeflerle başlayıp birçok ödül kazandı. Ama en önemlisi milyonların gönlünü kazanmaktı. dört yüz farklı ürün çeşidi, sektöre kazandırdığı yenilikleriyle sayısız evin ve işin mutluluk kaynağı. Artık güvenle geleceğe ilerliyor. Çevre dostu ürünleri, yüzde yüz yerli üretimiyle ülkemizi kalkındırmaya, nesiller boyu sürecek mutlu bir yaşam için bizim uğurumuz olmaya devam ediyor.
Anne.
Anneciğim, sen şimdi büyüdüğün zaman bana ne alacaksın anneciğim?
Bu değilin dondurucu.